Bu sadece bir spor hikayesi değil. Bu, bir futbol topunun bir ulusun kaderini nasıl şekillendirdiğinin, yasakların ve savaşların içinden doğan bir efsanenin öyküsü. Her şey 1907 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nda Türklerin futbol oynamasının yasak olduğu günlerde başladı. Kadıköy'de bir araya gelen bir avuç vatansever genç tüm yasaklara meydan okuyarak gizlice bir kulüp kurdu. Peki, gizli saklı kurulan bu kulüp nasıl oldu da zamanla bir milletin efsanesine dönüştü? Gelin bu inanılmaz yolculuğun ardındaki sırları birlikte aralayalım. Her şeyin başladığı o ilk yıllara gidelim. Osmanlı'nın son demleri, yasaklar, baskılar ama o karanlığın içinde bir umut ışığı yanmak üzereydi.
Düşünsenize, sırf futbol oynamak için gün doğmadan gizlice buluşmak zorundaydılar. İşte Fenerbahçe böyle bir cüret ve cesaretle doğdu. Neyse ki 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte gelen özgürlük rüzgarları bu yasağı ortadan kaldırdı. Ve o günden sonra Fenerbahçe'yi kimse durduramadı. İkonik renkleri de o dönemde belirlendi. Umudun güneşi sarı ve asaletin simgesi lacivert.
Yasaklar kalktı, Fenerbahçe sahaya indi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. İstanbul'un futbol dengeleri kökünden değişmek üzereydi. O dönemde İstanbul Ligi neredeyse tamamen yabancı takımların kontrolündeydi. İngilizler, Rumlar, Ermeniler. İşte böyle bir ortamda Fenerbahçe'nin onlara karşı aldığı her galibiyet bir maçtan çok daha fazlasıydı. Adeta bir kimlik mücadelesi, bir onur meselesiydi. Şimdi ekranda basit bir sayı görüyorsunuz, 14. Tek başına belki pek bir anlam ifade etmiyor, değil mi? Ama bu sayı Türk futbol tarihinin adeta yeniden yazıldığı anın şifresi.
Evet, tam tamına 14 maç, 14 galibiyet. Hiç yenilmeden, hatta berabere bile kalmadan gelen o efsanevi şampiyonluk. İşte o sezon Fenerbahçe'ye Türkiye'nin ilk yenilmez armadası unvanını kazandırdı. Ve artık ünü İstanbul'u aşıp bütün Anadolu'ya yayılmıştı.
Ama kulübün asıl büyük sınavı yeşil sahalarda olmayacaktı. Ülke karanlık günlere girerken, İstanbul işgal altındayken Fenerbahçe bir spor kulübünden çok daha fazlasına, bir direniş kalesine dönüşecekti. Artık her maç işgal kuvvetlerine karşı bir onur mücadelesiydi. Kazanılan her galibiyet umudunu yitirmekte olan bir halka moral veriyordu. Ama işin görünmeyen bir yüzü daha vardı. Kulüp binası, geceleri Anadolu'ya silah ve cephane kaçırmak için kullanılan gizli bir üsse dönüşmüştü. Anlayacağınız mesele artık futbolu çoktan aşmıştı. Ve nihayet milli mücadele zaferle sonuçlandı. Küllerinden yepyeni bir ülke doğdu. Elbette Fenerbahçe'nin bu süreçteki kahramanlıkları da asla unutulmadı.
Hatta daha savaş sürerken takvimler 3 Mayıs 1918'i gösterdiğinde çok önemli bir misafir kulübü ziyaret etti. Mustafa Kemal Atatürk. Ve ziyaret defterine düştüğü o tarihi notla aslında Fenerbahçe'nin yeni kurulan Cumhuriyet'in kalbindeki yerini de tescillemiş oldu. Peki o direniş günlerinden bugüne köprünün altından ne sular aktı? O kahraman kulüp bugün nasıl bir deve dönüştü? Bugünün Fenerbahçesi dediğimizde aklınıza sadece futbol gelmesin. Hayır, çok daha fazlası var. Basketbolda, voleybolda, atletizmde, yüzmede, boksta, hatta e-sporda bile zirveye oynayan devasa bir spor kulübünden bahsediyoruz. Ve tabii ki basketbol. 2017 yılındaki o unutulmaz Euroleague şampiyonluğu. Bu sadece kulüp için değil, tüm Türkiye için tarihi bir ilkti. Başka hiçbir Türk takımı bunu daha önce başaramamıştı. O zafer, Fenerbahçe'nin adını altın harflerle Avrupa'nın zirvesine yazdırdı. Peki bütün bu farklı branşlardaki başarıların, o inanılmaz geri dönüşlerin arkasındaki sır ne? İşte o sırrın adı Fenerbahçe ruhu. Hani o işgal yıllarındaki direnişten, son saniyede atılan golden gelen bir ruh bu. Asla pes etmeyen, sonuna kadar savaşan o inatçı karakter. Adeta kulübün DNA'sına işlemiş durumda.
Yani en başa dönersek, gizli toplantılarla başlayıp Avrupa'nın zirvesine uzanan bu yolculuk bize net bir cevap veriyor. Evet, bir spor kulübü sadece bir takımdan çok daha fazlası olabilir. Bir milletin kalbi, tarihinin canlı bir tanığı ve geleceğe dair umudu olabilir. İşte Fenerbahçe tam olarak budur.